Hepinize merhaba arkadaşlar. A T S Games'in bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün aman A T S Eğlenceli bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar e, çok garip bir şey yapacağız. Onu da bilmiyorum. E, şey yapacağız. Mesela ben size sayı söyleyeceğim. E, beşten bire kadar bir sayı tutun diyeceğim. Tuttuğunuz an size bir futbolcu gelecek. Hangi futbolcunun geldiğini bulanlar, hangi futbolcunun geldiğini bulanlar e, like atsın. Ben şimdi hepinize dünya starları, e, efsaneler, bir de Süper Lig starları adında üç tane kart, beş tane kart sunacağım hepsinden. E, şimdi ilk olarak e, bu senenin e, kartlarıyla başlıyorum. Gördüğünüz kadarıyla şöyle elimde. Bu seneler en iyi yıldızlaşan futbolcular size şimdi şey yapacağım. İlk olarak bunlar. Şimdi size beş saniye veriyorum. beş saniye içerisinde beşten bire kadar bir sayı, beşten bire kadar bir sayı tutun ve geliyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş saniyeniz doldu. bir diyenler Salah. Birazcık ters gözüküyor ama Salah, Muhammed Salah size gelen kişi. Tersten okunur mu bilmiyorum. iki diyenler size hayırlı olsun, Neymar. Güzel bir kart. Sonra üç diyenler Messi. Mükemmel. E, dört diyenler Harry Kane. Çok yıldız değil ama idare eder. Ve son olarak beş diyenler Kevin De Bruyne hak etti. O mükemmel gidiyor Belçika'da. Hemen bırakalım. Şimdi dünya starları, dün, şey dünya e, efsanelerine bakacağız. Hemen onları da elime alalım. Şunları kaldıralım. Evet arkadaşlar, hemen beş saniye daha veriyorum. beş saniye içerisinde tutun bakalım beşten bire kadar bir sayı. bir, iki, üç, dört, beş. beş saniyeniz doldu. bir diyenler Johan Cruyff. Seversiniz. iki diyenler Beckham. Mükemmel. üç diyenler Puyol. Del Carlos Puyol. dört diyenler Oliver Kahn. O da çok güzel bir kaleciydi Bayern Münih'in. Ve son olarak beş diyenler de Gullit. O da mükemmel. Ve burayı kaldırıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim Süper Lig'de. Burada dört kart var arkadaşlar. Çok hazırlayamadım. Ee, şöyle alayım onları da. Burada dört kart var. Ee, dört kartın içerisinde şimdi birden dörde kadar bir sayı tutun. Ee, sayı az olduğu için şimdi e, dörde kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört. dört saniyeniz doldu. bir diyenlere Lincoln. Severim ben, Fenerbahçeliyim. Ee, iki diyenlere Mario Balotelli.
Ee, üç diyenlere Bakasetas Trabzonsporlar için. dört diyene de Beşik Fenerbahçeli Pedro. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, bir daha böyle seriler izliyor, istiyorsanız like artıyorum. Bunlar bunların için başka bir şey istemem. Şimdi son bir tane yapacağım. O da üçlük olacak. Herkesten birini seçiyorum. En iyi kişiyi seçeceğim. Şimdi en iyi seçmeyi yapacağım. Bir dakika. En iyi kadro kimin? Arkadaşlar Oliver Kahn, Gullit, Puyol, Cruyff e, ve Beckham üç, Beckham beşlisi mi? Salah, De Bruyne, Kane, Messi ve Neymar beşlisi mi? Yoksa Pedro, Bakasetas, Lincoln ve şey e, Balotelli şey mi? Dörtlüsü mü? <coughs> Dörtlüsü mü? Sizce kim? Arkadaşlar burada en iyi kim desek? Burada bize en iyi Messi geliyor. Messi'yi şuraya koyalım. Bu şurada kim en iyi? Ee, bakıyorum. Oliver Kahn doksan dört. Ee, sonra buranın içerisinde de en iyi gördüğüm kadarıyla Mario Balotelli. Bu dördünü aldım. Şimdi karıştırıyorum. Bu sonumuzdu. Ee, şöyle karıştırıyorum. Tamam, her şey tamam. Bir diyenler Oliver Kahn. Aa, burada şans söylemedim, özür dilerim. Tekrar karıştırıyorum. Birden beşe bir şey birden üçe kadar bir rakam tutuyorum. Tutun hemen. Karıştırıyorum ben şöyle kartları. Ee, ve üç saniye veriyorum. bir, iki, üç kısaydı. Hemen göstertiyorum. Bir diyenler Lionel Messi. İki diyenler e, Mario Balotelli ve üç diyenler de tabii ki de Oliver Kahn. Aman ters gösterdim, özür dilerim. Oliver Kahn bu şekilde. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. <coughs> Birazcık öksürüyorum. Hasta olanlara da Allah şifa versin. Arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Yorum, like artı izlenme. Videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdilik görüşmek üzere, hoşçakalın.